Evet, bugün Stella Montis arşiv anahtarını açacağız. İnşallah güzel bir şey. Buraya bakmana gerek yok kanka, bir şey çıkmıyor dolaplardan. Gel o spota gidelim kanka. Anahtardan zaten olacağız.
Lan.
Kolsan. Ne oluyor oğlum?
Öldük amına koyayım.
<laughs> Robotlar fetiş yaptı bize. Yetiş ya Ali. Akıyor bu akşam, akıyor Stella Montis. Hop bir tane pembe item, hop tohum. Ananı sikim, adam var.
Aha.
Dur lan ben vurayım ona. Amına.
Bunların arkadaşları aşağıda bu arada. Sesleri geliyor bak.
Bu AFK kanka, AFK adam öldürmek sevaptır.
Diğer ikisi aşağıda. Dikkat edin.
Atlayayım mı lan aşağı, akıllara çıksın mı?
Bak.
Yo yo. Smoke var mı ya?
Bak. Savaşıyorlar bak.
Baskın basanındır.
Biri de var orada. Neredeler?
Önümüzde, karşımızda.
Adam ağzıma sıçtı.
Adamı yaktım kanka, canı bir.
Kapının orada. Şurada.
Onu da arkalayacağım.
Daha şey attı. Zehir attı.
Öldürdüm bir.
Öldü mü? Diğeri yaşıyor değil mi daha?
Diğeri yaşıyordu, canı çok az kanka.
Lan oğlum zehirde öldü. Bırak gel gel. Arkada.
Taslak.
Lan yanımda yanımda. Adam yanımda düşürüyor beni. Yardım edin lan.
Öldürdüm.
Avcı taslağı var lan adamda. Dur onun lootunu alacağım daha, dur.
Oha.
Buna bir kalkan, bandaj mandaj bir şeyler atın ya. <laughs>
Gel, neredesin?
Yanındayım. Vurma vurma.
Adam sıfır item.
Alışmışım kanki. Sana dolduramıyorum ki oğlum.
Ben kendim basıyorum şu anda.
Basıyorsan benden nasıl istiyorsun? Bunda ne varmış?
Yok bitti, bandaj bitti.
Hiçbir şey yok.
Bandaj bitti, bandaj basabilirsin.
Dur kanka bir saniye.
Hiç loot mut almadım ben.
Gel gel sana loot vereceğim.
Benim baktığım da hiçbir şey yok bu arada. Sıfır tane.
İyi fight döndü lan. Blueprint falan vurdu.
Adam
Ananı sikeyim, Azrail geliyor beyler.
<laughs> Shredder ya, amına kodum Shredder'ı. Bu spotladığın yer burası mıymış?
Evet.
Üst kat oğlum işte.
Arkanızdan geliyor, dikkat edin. Kat değil la. Bura bura.
Ya sikeceğim bu robotu da ama.
<laughs>
<laughs>
Oğlum dibinden ayrılmıyor amına. Oğlum adamı kaldırmamız lazım, adamı.
Dur dur.
Yakıyorum robotu.
Ne oldu oğlum, patlatıyor bu kendisini. Dur yapma.
Adam ölecek, adam patlatmasın.
Sürünme sürünme sürünme. Bekle.
Öleceğim öleceğim. Ya hayır ya.
Dur dur. Hayda.
Şimdi ben kendi üstüme çektim, üstüme çektim.
Öldü ki.
Bana kodum Shredder'ı.
Onun mermi gitti lan.
Öldü mü lan?
Varsa üstündekileri şey veririm.
Al al, biz şey yaparız. Ben sana blueprint de atarım kanka.
Lazımsa
Ben blueprint buldum.
bir daha coin atarım internetten sana.
Avcı taslağı buldum. Atarım size. Nerede oğlum anahtarın şeyi? Burası mı?
Evet.
Aa, burası mıymış?
Örsleri mörsleri atacağım sana.
Onları ilk defa buraya girdim.
Ben hiçbir şey göremiyorum şu anda. Amına koyayım ya.
Sen bizi izle kanka. Akıyor akıyor. Oğlum kapıyı örttün mü lan? Biri gelirse bizi mermi manyağı yapar ama.
Yok.
<laughs>
Kapatandır.
Of, iki tane pembe item. Of of, akıyor akıyor akıyor.
Baht yok ağzına göre pembe item çıkmıyordu.
Aa, blueprint ananı sikim akıyor.
<laughs> Bir sana akıyor herhalde. Bu ne böyle?
<laughs> Akıyor bu akşam, akıyor.
Bir tane mor çıkmadı, şey çıkmadı.
<laughs>
Blueprint çıkmadı ağzını kırayım.
Full blueprint amına koyayım. Köşeye döndük. Buraya da aç, buraları da aç. Bura açılıyor mu?
Açılmıyor lan bunlar. Ben de anlamadım. Yok şey. Base çıkmıyor.
Nasıl açılmıyor? Açılıyor ya oğlum işte. Buradan da blueprint vurursam ben köşeye döndüm. <laughs> Yok be. <coughs>
Neresinden çıkıyor oğlum? E'siz sopada.
Ananı sikeyim, kaçak 2. Kankam akıyor bu akşam. Şam'dan var. Şam'dan isteyen var mı?
Şamdan'ı benim görevim var ya, onu alırım.
Neredesin, gel. Sana atayım. <laughs> Demin de.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, anahtar bunu veriyordu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de o zaman kanala like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.